Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yanımda ablamı bugün videoma konuk ettim. Arkamda ise ikinci ablam çekincimiz. Şimdi bakalım hangimiz daha birbirimizi tanıyoruz. Burada çamurlu suyumuz var. Dört tane de sorumuz var. Şimdi başlamadan önce ilk taş kağıt makas yapalım mı?
Tamam. O öyle karar verelim kim başlıyor, tamam mı?
Tamam. Çünkü haksızlığa girmeyelim.
Evet. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Aa, ben kazandım. Ben soracağım. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Biraz senin tarzın bir soru soracağım şimdi sana.
Evet.
E, bilemezsen kafanı suyun, e, çamurlu suyun içine sokacaksın.
Allah.
Tamam mı?
<laughs>
Bilirsen bir şey yok. Bilirsen okey. Söylüyorum. Winx karakterlerinden en sevdiğim hangisidir? Yani küçükken çok izliyordum ben de.
Ay Winx'i çok sevdim ama hangisini sevdiğini bilmiyorum.
Evet. Hadi bakalım. Ateş perisi Bloom, Parlak güneş perisi Stella, Çiçek perisi Flora, Müzik perisi Musa.
Hayır,
Hangisi?
Ee, arkadaşlar bir ablamın çiçekle bir alakası yok. Müzik dinler.
<laughs>
Bilmiyorum ya. <laughs> Ya.
Bloom mu, Stella mı, Flora mı, Musa mı?
Ben çok şaşırıyorum. <laughs>
Hepsini seviyorum ama en sevdiğim, ben en çok hangisini seviyorum?
Hep ipucu ver.
Veremem hiç ipucu. Bir tanesini söyle.
Arkadaşlar. Hmm.
Karar ver hadi.
Müzik perisi diyorum.
Musa mı?
Evet.
Yanlış.
Ne?
Bak. Dur göstereyim. Çiçek perisi Flora. Kafanı sokuyorsun.
Allah. Arkadaşlar bu bebeksi e, yüzümü gördüğünüz bu e, gördüğünüz bu çamura sokacağım. Haydi eyvallah.
Hadi bakalım.
Ben sokmak istemiyorum ama.
Hayır, sokacaksın. Hadi. Bir, iki. Çıkar. Evet. <laughs> Harika.
Evet arkadaşlar, şimdi ise ben soracağım.
Hadi bakalım.
En sevdiğim oyuncak deniz kızı, e, peluş hayvan, flamingo.
En sevdiğin oyuncağın?
Evet.
Peluş hayvan?
Peluş hayvan, flamingo, deniz kızı.
Deniz kızı. Deniz kızı o Barbie'li olan mı? Barbie deniz kızı mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ben buna flamingo demek istiyorum.
Evet.
Emin.
Aa, aa yanlış.
Deniz kızı değil mi? Deniz kızı değil mi?
Evet.
Onu düşünmüştüm.
Çünkü onun mavi kuyruğu var. Haydi.
Sana dedim ama o mu diye sordum.
Ben bilmem dedim ama yani.
Tamam. Tamam.
Söylemem. Sen Winx söylemedin. Ben de onu söyleyemem.
Tamam, özür dilerim. <laughs> Saçımı sokma. Saçımı...
<laughs> Heyecandan soruyor.
Benim sorusu. Evet, soruyorum.
Benim sevdiğim bir şeylerden mi?
Bilmiyorum. Yapmayı en sevdiğim yiyecek.
Yiyecek.
Aa, anlamıyorum.
Mutfakta. Evet, şimdi
Bu arada arkadaşlar ablamın ilgi alanı mutfak. Kask yapıyor ama nedense. Ben hiç sevmem yani.
hadi tamam. Şimdi söylüyorum. Ee, çiğ köfte, cheesecake, mısır ekmeği, Subway cookie.
Çok Subway cookie mi?
Hangisini yaparken daha çok eğlendim? Yani hani hangisini yapmayı çok sevdim? Hangisi? Ne olabilir?
Ben cevaplayabilir miyim?
Hayır. Hadi. Ama sen yanlış cevaplarsan Sıla ablan cevaplasın. Hadi.
Ee, Subway cookie.
Subway cookie mi diyorsun?
Evet.
Bunu dün akşam yaptım daha onu.
Bir de doğru mu? Çiğ köfte.
Çiğ köfte, mısır ekmeği, cheesecake, bir de Subway cookie. Bir tanesine karar ver. Bir
Cheesecake çünkü arkadaşlar ben de onu seviyorum.
Onu mu diyorsun?
Bilmiyorum. Evet.
Cheesecake diyorsun. Son kararım mı?
Evet. Son karar.
Doğru. Evet, doğru bildin.
Haydi çamur gider abiye. Sen haydi çamur.
Evet. Hayır, bilen girmiyor demiştik.
Ha doğru.
Evet.
Ay çok kötüyüm ya arkadaşlar. Şimdi en çok sevdiğim süt çikolatalı, muzlu, çilek.
Hadi. Yani çikolatalı mı, süt, çilekli mi, muzlu mu?
Çikolata, çilek, muz.
<laughs> Çok tatlı bir soru bu. Ee, çikolatalı sütü daha çok seviyorsun galiba. Sen Nesquik de çikolatalı. Ama ablama da çilekli süt aldırtıyordun. Öyle miydi?
Bilmiyorum.
Muzlu değil, ona eminim. O kadar eminim ki. O en eminim.
Ben de onu sevmiyorum zaten. Ama
Evet, muzlu değil ya çilekli. Çilekli sütü Sıla alıyor sana. Ama ay evet.
en çok da kakao içiyorum ama yani bilmiyorum hangisi cevap.
Nesquik içiyorsun.
Bilmiyorum.
Ben buna kakaolu süt demek istiyorum.
Al sana kakao.
Çilekli mi? Bu.
Aynısında, aynısından. Bak bu da ne sizce arkadaşlar? Bu da kahverengi rengi.
Evet. Evet.
Al sana kakao. Çok güzel al.
Al sana kakao. Hadi bakalım.
<laughs> Kakao şakası.
Kakao. Hadi.
<laughs>
Ama sen kafamı çok sokuyorsun. Ben kendim gireyim.
Sen de ama hiç yüzünü şey yapmıyorsun. Benim de ağzımı.
Ama çok kötü tadı ağza gelince. Kapatayım.
La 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 la. La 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 la. Al sana kakao. Arkadaşlar ablam sizin için neler neler yaptı. Makyajı da mahvoldu gerçekten.
Evet, gerçekten harika.
Hiç bana makyaj yapma diyorum. Kime gösteriyorsun? Bodrum'a gitmiyoruz. Video çekeceğiz dedim. Kaç kere makyajın akacak, kaç kere dedim.
Dedin, dedin.
Yani dinleyen <laughs> yok ama.
<laughs> Berbat oldu. Olsun, tamam.
Yani oluyor. Belki o bana o da olabilir. <clears throat> Hiç bilmiyorum Allah'ım.
Olabilir.
Evet, şimdi sıra benim sorumda.
Şimdi ise sıra Ece ablamda.
Evet.
Bu şeyden sonra
Yüzümün halini görmek ister. Aa, gözüme şey kaçtı, toprak. Acıyor biraz.
ben yani ondan daha iyisi.
Tamam, ben soruyorum. Ama ben bunları şıklarını işaretlememişim.
O zaman ne yapabilirim?
Ay.
Şöyle.
Sana güveniyoruz biz.
Tam olsun, aynen. Ablam biliyor zaten cevapları. Ben ona söylemiştim. O onaylasın, tamam mı? Söylüyorum. Starbucks'ta sürekli içtiğim kahve hangisidir? Söylüyor, soruyorum.
Onu biliyor musun?
İmkansız, bunu bilmiyorsundur bence.
Biliyor musun?
Kar- karamel macchiato, espresso, flat white, coffee mocha.
Bir şu e, Flashbox'ı içmen yani önermiyorum da içmediğini de düşünüyorum Flashbox'ı.
Neyi?
<laughs> Bana onu zor diyorum, biliyorum.
Flat white. Flat white, evet.
Ee, bir tane daha vardı. Biraz söylersin.
Karamel macchiato,
Karamel macchiato'yu çok evde ismini geçiyor ama yani bilmiyorum. Üç tanesi geçiyor zaten.
cafe mocha,
Ondan çok emin değilim.
espresso.
Son kararım. Son kararım espresso.
Hangisi?
Ben biraz sana şey vereyim mi ipucu?
Evet.
Ee, Ece ablan daha çok böyle sütlü tercih ediyor. Espresso biraz daha acı.
Hangi, e, hangileri sütlü ben bilmiyorum da.
Bak, macchiato, mocha ve flat white biraz daha. Hele karamel macchiato aşırı derecede şekerli. Sence ben onu seviyor muyumdur?
Şekerli arası yüzde sıfır.
Evet, sevmiyorum. Tamam. Hadi bir tane şık söyle. Mocha mı? Flat white mı?
Flat white.
Onu mu diyorsun?
Mocha mı flat white mı?
Hadi bir kere karar ver.
Hangisi sütlü?
O ikisi de şu an cevap verme zamanın. İkiye indirdik şıklarını.
Flat box.
Flat box mı? Flat white'la mocha. Hangisi?
Mocha.
Son kararın mı?
Mocha.
Son kararın mı?
Flat white.
Ya hadi son kararını ver. Mocha mı? Flat white mı?
Allah'ım. Flat white.
Doğru.
Başak, oyun oynama.
Doğru bildin.
Evet.
Şimdi sıra senin sorunda.
Şimdi en sevdiğim, bir dakika. Ha, en, en şimdi ben söylüyorum arkadaşlar.
Tamam.
En sevdiğim abur cubur. Abur cuburlar mükemmel.
Abur cubur. Ha, şey, tamam, evet.
Abur cubur. Evet.
Ben buna tek, evet.
Ee, bir dakika. Bunları
Ece sen buna tek atarsın.
Evet.
ee, bunları ben şey abla dondurma Crunch Haribo.
Hı hı.
<laughs>
Dondurma Crunch ve Haribo mu?
Evet.
Ben buna kesinlikle ve kesinlikle dondurma diyeceğim.
Evet.
Ya kesin doğru olduğunu eminim yani bunun.
Eminsin Haribo.
Eminim. Haribo imkansız Başak.
Ama ben arkadaşlar Haribo'yu seviyorum bir kez.
Haribo değil. Ya şu an müdahale eder misin? Dondurmayı daha çok seviyorsun.
Dondurmayı daha çok seviyorsun.
Ama Haribo.
Ama şu an burada beni tanıyorsun, şey yaptın. Dondurma mı Haribo mu desen dondurmayı alırsın.
Bence burada bir inisiyatif kullanma zamanı geldi Başak.
Çünkü dondurmayı daha çok seviyorsun.
Hayır.
Haribo'yu değil. Biz dışarı çıktığımızda hep Haribo'yu seviyorsun ki.
Ama Haribo.
Ya cips de dondurma.
Dondurma mı istiyorum? Hayır, hayır.
Sırf ben çamura gireyim diye.
Başak, bence sen kendini iyi tanımıyorsun.
Ama bak istersen gel işaretlemişsin.
İşaretlemişsin ama yanlış işaretlemişsin.
Ama doğru ya bana.
Ben bilemeyeyim diye işaretlemişsin.
Evet.
Seni biraz kandıracağım da sen gireceksin. Makyajının akmasını sağladım canım. Yani bu.
Tamam Başak ama
Of tamam dondurma. Arkadaşlar haksızlık olmasın ama gerçekten ablama şu şu yüzüne çok üzülüyorum ve daha sokmak istemiyorum. Ben bunu doğru kabul ediyorum.
doğru zaten.
İnisiyatif kullandığın için teşekkür ederiz.
Şimdi ben sana soruyorum. Bunu kesin bileceksin.
Ama bunu doğru kabul etmeyeceğim.
Tamam ama bunu zaten benim bildiğimi biliyorsun. Benim en sevdiğim film serisi.
Aa, onu bilirim.
Söyle direkt.
Harry Potter.
<laughs> Evet. Harry Potter. Harry Potter'ı seviyoruz biz.
Arkadaşlar Harry Potter'la e, şöyle bir e, video da çekebiliriz. Harry Potter'lı fasulyeler, çorap kokulu vesaire. Evet arkadaşlar.
Bertie Bott'ın her lezzetten fasulyelerinden bahsediyoruz şu an burada.
Evet. Harry Potter'lı yataklarımız var ve ayrıca Harry, Po- Harry Potter'ı biz çok seviyoruz ve izliyoruz.
Evet.
Netflix'ten size de tavsiye ediyoruz.
Evet.
Canavarlar ve Cadılar Ailesi.
Alta linki bırakırız.
Evet, link.
Hadi. Son sorunu da sor.
Evet. En sevdiğim yiyecek.
En sevdiğin yiyecek.
Evet.
Şıkları söyle.
Makarna, patates, köfte, tost. Hepsi.
Tost eliyorum. Patates, köfte ve makarna arasındayım. Makarnayı her gün yemek istiyorsun ama patates köfteyi o kadar çok değil. Ben o yüzden buna kesinlikle ve kesinlikle makarna diyorum. Makarna diyorum. Başak, bunun cevabı kesinlikle makarna. Evet.
<laughs> Ben bu kağıdı saymak bile istemiyorum arkadaşım.
Çak. Evet.
Saymak bile istemiyorum.
Hadi bakalım.
Allah.
Evet, bugün ben kaybettim diyebiliriz. Ben iki kere çamurun içine girdim. Sen bir kere girdin.
Yo, iki kere de bunu da sayarsın. Ben girmek istemiyorum arkadaşlar.
Tamam. Hadi videoyu kapatalım. E, bugün bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Ben girmedim ki.
Halimi görüyorsunuz zaten.
Ben girmedim ama.
Evet, Başak çamura girmedi. Ben girdim genelde.
Ben girmem, haksızlık olmasını istemiyorum.
Sen, beni konuk ettiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Vazgeçtim. Ben de bir gireyim.
Hayır hayır girme.
Gireyim.
<laughs> Tamam gir gir tamam.
Haksızlık olmasın. Hakkımı helal etmem.
Hadi gir gir. Hadi.
Ay nasıl?
Sen bana yapmıştın. <laughs> Tamam. Aa.